<laughs> hey, Bonnie! Bonnie, gördün mü? Ee, Sen o kostümle giymiyor yine. <gülüyor> <gülüyor> Biliyorsun yani onu. Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesinin takıyor olması sorun. Gördüğün gibi yani hiçbir yeri yok yani. Neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela? Güvenlik! Senin o içinde tek ben geliyorum, pislik herif! Aaaa! Hıh! kızım yandı. Bir saniye, saniye güvenlik. mi gördün? Evet işte güvenlik orada ya. Hayır bu sadece Freddy. Hayır hayır yine o şeyi yapıyor. Freddy maskesini takmış. Biliyorsun senin taramını engelliyor. Oh yandım bu. Oh. Eğer o Freddy ise neden gözümü ışık tutuyor lan anlasana işte. Belli ki onu korkutuyorsun. Korkutuyor muyum? Ah, senin o gözlerine uyuyacağım. sakin ol. Bu mekanda Fred'i maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum. Anladın mı? Balon boy bana destek çıkar mısın? Fred'i olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun avatarlarına sokmak. Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen senin beynini uçururum. Evet. o sadece bir oyuncak. Ah, ama bu kadarı yeter. Fred'i nerede? Bir mekanda iki tane Fred'i aynı anda olamaz değil mi? Ha? Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var. Havalı. Bari senin beynini sikeceğim ama. Bir dakika ya. Ne oluyor la burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu bu. Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yani o. Aa yok artık Freddy sensin. Hey nereye gidiyorsun? Bir kerler. Neyi kafa karıştıracağım tam anlamadım. da. Daha dur. Bir dakika saat kaç? Ne yapıyorsun çocuklar? Hey Mangle saat kaç? He 5.59. 5.59 mu? Hı? İşte güvenlik burada. Güvenlik, güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik Aman mi? Aman tanrım. Hayır hayır ben Freddy'yim ya ben, ben Freddy'yim. Hayır.